Yılanların büyük çoğunluğu saldırgan ve korkutucudur. Ekranda gördükleriniz kalp atışınızı hızlandıracak birkaç andır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dünyada yılda 6 milyon insan yılan ısırığına maruz kalıyor ve her yıl yaklaşık 138 bin kişi yılan zehri nedeniyle hayatını kaybediyor. Asya ve Afrika'daki yoksul kırsal topluluklarında çocuklar ve çiftçilerin bulunduğu yerler yılanların asıl bulunduğu yerlerdir. Fakat genellikle iyi donanımlı olmayan ilk yardım merkezleri vardır ve birçok ülkede antitoksin yoktur ve bulunan toksinler etkisizdir. Bazı ülkeler ve bölgeler için her şey daha acımasızdır. Bazı bölgelerde yılanlar olduğu için ibadet etmek istemez insanlar o bölgelerde. Ama bugünkü hikayemiz birçok insanı şaşırtacak. İyi seyirler. Kelimenin tam anlamıyla bu küçük çocuk kendine dolanmış bu yılanla yaşıyor. Bu çocuk 7 yaşında bir çocuk ve Hindistan'ın bir köyünde yaşıyor. Ama hikaye 4 yıl önce başladı. Kendisi için evcil hayvan aldığında 3 yaşındaydı. Ancak ebeveynleri kedi ve köpeğe sahip olmasına izin vermedi. Ama o bu sorunu çözmek için başka bir çözüm buldu. Bir gün evlerinin çok yakın olduğu ormana gitti ve elinde 2 tane kobra yılanıyla eve döndü. Ona hiçbir şey söylemediler. Yaşına uygun bir evcil hayvan getirebilirdi. Bu yılan Hint Okyanusu'nda bulunan sadece insanlar için değil tüm dünya için tehlikeli ve öldürücü olan bir yılan türüydü. Kurbanın sokulmasından bir dakika sonra kulağındaki sinir sistemine zarar verir ve onu tamamen felç edebilir. Tüm bunlara rağmen çocuk asla korkmadan yılanı kafasında omzunda gezdiriyordu. Ailesi yılanların ormanda olmasını istiyordu. Fakat çocuk bunu kabul etmedi. Onunla beraber oynuyor, beraber yıkanıyordu. Fakat başka kimse yaklaşmıyordu. Ama diğerlerinin aksine yılan çocuğun tıpkı bir kedi gibi evcil hayvanıydı. Çocuğun yılana diğer kişilerden farklı hisleri vardı. Yabancılara karşı efendileri olan çocuğu korumaya çalışıyorlardı yılanlarda. Fakat yılanlarla olan bu iletişim 4 yıl sürdü. Sonra yılanın 15 arkadaşı daha oldu ve yılanlar evi terk etti. Çocuk onlarla uyuyup onlarla uyanıyordu. Sonra çocuk tekrar ormana döndü. Aralarındaki ilişki köpek ile insan arasındaki ilişkiye benziyordu. Ve insanlar onlar hayatından gittikten sonra bazen özlem duyarlar. Ailesi yılanın çocuklarına dokunmadığını söylüyor. Bunun neden olduğunu kendileri de anlamıyorlar ve yaklaşmaktan korkuyorlardı. Yerli halka göre yılanın müthiş bir gücü var. Ama çocuk ne yılanlardan ne de onların diğer arkadaşlarından korkmuyordu. Uzmanlar bu yaşamın çok tehlikeli olduğunu söylüyor ve başkalarının da bunu yapmaması için uyarıyor. Yılanlarla oynuyor, onlarla uyuyordu çocuk. Bu çok tehlikeli bir durum. Onun size şimdilik bir şey yapmadığı asla yapmayacağı anlamına gelmez. Bir gün çocuğu yutması olabilecekler arasındadır. 4 yıl uzun bir süre olsa da yılan evcil bir hayvan değildir. Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.